Zafer Şahin, Rus ruleti muhalefeti. Müjdeler olsun Türkiye. 6 muhalefet partisi arasında 2 haftadır yaşanan ortak metin krizi çözülmüş. O da neymiş dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü haberi okurken ben de öyle dedim. Tabii herkesin derdi farklı. Hem önemli bir mesele olmasa Almanya'nın fonladığı DW Türkçe kriz çözüldü diye müjde haberi yapar mıydı? Mesele şu. Meğer millet elektrik doğalgaz faturası market zammı derdindeyken kendilerine Millet İttifakı adını veren 6 parti arasında büyük bir imza krizi yaşanıyormuş. Kriz öyle aşılması zor bir hale gelmiş ki güçlendirilmiş parlamenter sisteme nasıl geçeceklerini konuştukları toplantıları bile 2 hafta ertelemişler. Şaka gibi ama muhalefette durum bu. Her an çatlamaya, dağılmaya hazırlar. İncir çekirdeğini doldurmayacak bir meseleyi 2 haftada ancak çözebiliyorlar. Ama topluma Türkiye'yi mevcut iktidardan daha iyi yöneteceklerini söylüyorlar. Parlamenter sisteme nasıl dönecekleri konusunda bile uzlaşamadıkları doğru ama biz yine de altı muhalefet partisinin hakkını yemeyelim. Üzerinde uzlaşabildikleri hiçbir şey yok demek haksızlık olur. Mesela Recep Tayyip Erdoğan'a karşı tavırları çok net. Bu konuda hiçbir görüş ayrılıkları yok. Akşener'den Babacan'a, Davutoğlu'ndan Kılıçdaroğlu'na ve Karamollaoğlu'na hepsi Erdoğan'a karşı aslan kesiliyor. Ama mevzu ne zaman HDP'ye gelse lal oluyorlar. HDP'li vekilin PKK'lı teröriste fotoğraflarına günler sonra canım onlar açılım sürecinde çekilmiş muhatap Erdoğan'dır şeklindeki savunmaları aslında çaresizliklerinin bir itirafı. Konuşamıyorlar, eleştiremiyorlar çünkü HDP'nin desteği olmadan Erdoğan'ı yenemeyeceklerini biliyorlar. Hadi HDP üst yönetimi PKK'yı bitirdiği için Erdoğan'dan intikam almak istiyor. Peki HDP dışındaki muhalefet neyin ve kimin intikamını almak istiyor acaba? Muhalefet sadece HDP meselesinde değil, Türkiye'nin hiçbir temel probleminde ortak bir yaklaşım sergileyemiyor. Sözde milliyetçi tabana hitap eden İYİ Parti HDP'yi küstürmemek için susuyor. Sözde laiklerin partisi CHP, oylarına göz kırptığı cemaatleri ve saadeti küstürmemek için Kırkdere'den su getiriyor. Babacan muhafazakarlara selam çakmak için cemaatleri kapatmak çözüm değil diyor, endişeli modernlerin mahallesinde kıyamet kopuyor. Sözün özü altı muhalefet partisi arasında adeta Rus ruleti oynanıyor. PKK, FETÖ, HDP, Suriye, Libya, Doğu Akdeniz, Kıbrıs, ekonomi, savunma sanayi, güvenlik politikaları vesaire.
Bu meselelerin hiçbirinde muhalefet partileri arasında tam bir uyum, ortak bir bakış açısı yok. Bu konularda yapacakları her açıklama ittifaklarının sonunu getirebilecek riskler taşıyor. Bu strese dayanmak kolay mı? Ama Rus ruletinin sonu belli. Eninde sonunda o altı patlar ateş alacak. Belki imza gibi kıytırık bir konudan değil ama şu yukarıdaki meselelerden birini bahane ederek birbirlerini patlatacaklar. İşte o zaman zaten çatlak olan o vazo tuzla buz olacak. Yazın bir köşeye. Dişçideki FETÖ görüşmesi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun 15 Temmuz'dan önce bir diş muayenehanesinde FETÖ üst yönetimiyle görüştüğü iddiasını bir kez daha gündeme taşıdı. Neden bir kez daha diyorum? Çünkü Soylu bu iddiayı ilk kez dile getirmiyor. Bugün aynı iddiayı yeniden gündeme getirme sebebi Kılıçdaroğlu'nun dinlendiklerini söyleyerek bizimle ilgili özel masaların kurulduğunu biliyoruz, özel masaların ne olduğunu Soylu gayet iyi anlar demesi olabilir. Soylu'nun açıklamalarından anlıyoruz ki CHP lideri FETÖ tarafından 2007 yılında dinlenmiş. Yani devletin elinde böyle bir belge var. İddiaya göre FETÖ, Kemal Bey'i 15 Temmuz'dan önce ziyaret ediyor. Görüşme bir diş hekiminin muayenehanesinde gerçekleşiyor. Ve o görüşmede Kemal Bey'e FETÖ'nün sözde Yurtta Sulh Konseyi'nden bahsediliyor. Bütün bunlar adı üzerinde iddia. Ancak İçişleri Bakanı ikidir bu iddiayı gündeme getiriyor. Kemal Bey ise sessiz kalıyor. CHP lideri artık bu iddiaya bir cevap vermeli, yoksa bu mesele peşini bırakmayacak. Bir not da biz ekleyelim, İddiaya göre o dişçinin muayenehanesi Ankara'da. Özel okullar %36.7'yi geçemez. Döviz kurundaki yükselişi bahane eden bazı özel okullar ücret tarifelerini %100'e varan oranlarda artırma inadından vazgeçmiyor. Dün dar kapsamlı bir toplantıda Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'le birlikteydik. Bakana özel okulların bu inadını sorduk. Cevaba geçmeden önce bir hatırlatma yapalım. Türkiye'de 14.637 özel okul var. Yaklaşık 1 milyon aile özel okulların bakanlık tarafından açıklanan %36.7'lik artış sınırına uygun bir tarife açıklamasını bekliyor. Ancak bazı okullar talep çok gerekçesiyle bu oranın çok üstünde rakamlarla velileri köşeye sıkıştırıyor. Gelelim bakanın bu konuya yaklaşımına. Bakan Özer, kimse keyfe keder davranamaz, veliler %36.7'nin üzerinde artış yapan okulu şikayet etsin, gereken neyse yapılacak diyor. Özel okullara duyurulur. Bir notta öğrenciler ve aileleri için. Yarı yıl tatili uzamayacak, planlarınızı ona göre yapın. Zafer Şahin.
Fatma Barbarosoğlu. Ölümlerden ölüm beğenen Türkiye. Olmakta olanın ne olduğu üzerine konuşmanın giderek imkansızlaştığı, her türlü şiddet haberinin tekrar tekrar döndürüldüğü, tıklanma uğruna haber sitelerinin her türlü duyarlılığı parantez içine aldığı bir vasatta yaşıyoruz. Takipçi artırmak için her türlü kabalığı ve şiddeti kendine hak gören takipçi kasma kabilesiyle başımız ciddi olarak dertte. Her türlü cinayet, intihar haberi, haberin veriliş tarz ve muhtevasının etkisi hiç düşünülmeden pimi çekilmiş bomba gibi servis ediliyor. Nitekim Türkiye Psikiyatri Derneği 5 Ocak 2022 tarihinde Twitter hesabından şu uyarıda bulundu. İntihar sonucu kaybettiğimiz kişilerle ilgili haber yapan tüm medya organlarını duyarlı olmaya, kullanılan haber dilini gözden geçirmeye davet ediyoruz. Uyarı, derneğin beklentilerinin aksine sosyal medyada pek de paylaşılmadı. Ama bu uyarıdan birkaç gün sonra gelen intihar tam da yapmayın denileni şevkle yapan bir dil üzerinden haberleştirildi. Müntehirin kimliği, intihar ettiği mekan elverişli öfke için uygun bulundu. Türkiye kamuoyu ölümlerden ölüm beğenen patolojik tutumunu bu defa tıp fakültesi 2. sınıf öğrencisi Enes Kara'nın intiharı üzerinden tecimselleştirdi. Enes Kara hayatına neden kıydığını anlatan bir video bırakarak ölümün karanlığına adım attı. Enes Kara'nın ölümünü, ardında bıraktığı mesajı ve bu mesaj üzerine kendi ideolojik öngörüsünü yükleyenleri ciddiyetle konuşalım. Ama önce ilk gençlik yıllarından itibaren hayatını kendi eliyle sonlandırmamak için mücadele etmiş, bu mücadeleyi birlikte yürüttükleri en yakın arkadaşının hayatının en başarılı olduğu dönemde hayatını noktalayışına tanık olmuş ve intihar üzerine bilimsel çalışmalar yapmış olan Kay Jamison'ın Erken Çöken Karanlık kitabından bir alıntı yapmak istiyorum. Tarih kendini kural ve yargıları içinde en azından intiharın karmaşıklık derecesine ışık tuttu. Benlik aleyhine yapılan bir eylem olan intiharın diğerlerinin yaşamı üstünde de yıkıcı etkisi vardır. İntihar genci öldürdüğünde akıl almaz, yaşlıyı öldürdüğünde korkunç, sağlıklı ya da başarılılarda açıklanamaz. Hasta ya da başarısızlar söz konusu olduğunda ise çok kolay mazeret bulunabilen bir olgudur. İntihar hakkında ne basit teoriler vardır ne de önceden tahmin edilmeye yarayan değişmiş algoritmalar. Kesin olan şu ki şimdiye kadar hiç kimse o korkunç olaydan sonra geride kalanların acılarını dindirecek ya da sinirlerini yatıştıracak bir yol bulamamıştır. Öldüren bilmediklerimizdir. Bu alıntıda dikkat çeken husus, intihar edenin kimliğinin intihar hakkındaki konuşmamızın niteliğini değiştirmesi. İntihar genci öldürdüğünde akıl almaz, yaşlıyı öldürdüğünde korkunç, hasta ya da başarısızlar için ölüm sebebine kolay mazeret bulunduğuna dikkat çekiyor Jamison ve öldüren bilmediklerimizdir diyor.
Bilmediklerimiz. Dolayısıyla Enes Kara'yı ölüme sürükleyen sebep başarısızlık, aidiyetsizlik ya da iman kaybıdır demek o kadar kolay söylenebilecek bir şey değil. Her intihar geride kalanların asla anlayamayacağı kadar bilinmezlerle dolu çok boyutlu bir muammadır. Toplumsal baskılar, ailevi iletişimsizlik, biyolojik ve psikolojik sıkıntılar, genetik yatkınlık, akran etkileşimi, alkol ve madde bağımlılığı zamanın ruhu. İntiharın sebepleri asla tek boyutlu değildir ama müntehirin ardında bıraktığı mesaj onun geride kalanlarla kurmak istediği son diyalogtur. Enes ardında bıraktığı video ile gider ayak kendi haleti ruhiyesini taşıyan yüzlerce gencin hislerine tercüman olma girişiminde bulunuyor. Özellikle kız kardeşleri için. Oysa onun ölümü en çok ailesine yük olacak. Enes, ben yaşama sevincimi kaybettim. Ben gittikten sonra belki sesimi duyarsınız. Benim sesim, sesini henüz duyuramamışları anlamanız için size gönlünüzü ve kulağınızı temizleme imkanı sunar, demek istedi ardında bıraktığı videoyla. Sunardı belki, niyetimiz olsaydı. Niyetimiz var mı? Genç ölümleri, gençlerin umutsuzluğu, Türkiye'nin meselesi olmaktan, hepimizin mesuliyeti olmaktan hızla çıkarılarak biz ve onlar ayrımına hapsedildi ve Enes Kara'nın sesi bastırıldı. Enes Kara'nın hayatına kıydığı umutsuzluk atmosferini konuşmak yerine Enes Kara'nın cemaat yurdunda zorlandığı hususları anlattığı cümlelere odaklanarak cemaat yurtları kapatılsın kampanyası başlatıldı. Her türlü sosyal ve siyasi konuda çocuksu bir tavırla menekşe mendilim düşe bizden size kim düşe oyununu oynayan sosyal ve siyasi aktörler her zaman olduğu gibi ortaya bir ip gererek gücünü test etti. İpin sol ucunu tutanlar olayın sorumlusu tarikat ve cemaatlerdir deyip derhal kapatılmasını istedi. İpin sağ ucunu tutanlar, çocuklarımız ateist oluyor, ateist oldukları için intihar ediyorlar, onların ateist olmasını engellememiz gerekiyor konulu söylevini tekrarladı. Enes Kara'nın videosunda ortaya çıkan gelecek kaygısını zaman üzerinden analiz etmemiz şart. Hayatının hiçbir safhasında Enes'in kendine ait özerk bir zamanı yok. Özerk bir zamanı olmadığı için hayattan tad alma duygusu tıkanmış. Tanpınar, halin geçmişini ve geleceği görmemizi sağlayan radar kulesi olduğunu söyler Mahur Beste'de. Enes Kara, halin içindeki radar kulesinin kapısının önünde kalmış. Kapıdan içeri girip yukarı çıkamamış. Barınma ihtiyacını karşıladığı yurtta ders çalışmak için zaman bulamamaktan dertli. Tıbbi eğitimine dair şevk ve heyecana sahip değil. Düşük not ortalamasıyla mezun olması mümkün değil. İşte bu noktada mezun olsa bile hayatın ona kucak açmayacağına dair kaygıları dile geliyor. Çok başarılı olsa bile mobbinge uğramaktan, onca ağır tıp eğitiminden sonra kazancının istediği hayat standardını sağlamayacağından dertli. Eskilerin gün doğmadan neler doğar sözü Enes'in kuşağı için uzak bir söylem. O daha ziyade sosyal medya üzerinden Türkiye bir akademisyenini kaybetti, Avrupa bir kargocu kazandı paylaşımlarına aşina.
Ya da geleceğe dair umutsuzluğunu besleyen, görevi başına şımarık hastaların, hasta yakınlarının şiddetine uğrayan meslektaşlarıyla ilgili haberlere. Enes'in yarın kaygısıyla ailesinin ve sosyal muhitinin yarın kaygısının aynı düzlemde olmaması, Enes'in içe kapanıklığını artıran bir yabancılaşma ortamı oluşturuyor. Kamuoyunda tartışıldığı gibi mesele sadece barınma sorunu değil. İntiharla hayatın anlamını yitiriş arasında doğru orantı vardır. Zor şartlar altında olmasına rağmen hayatına devam edenlerle dışarıdan bakıldığında özenilecek bir hayatı olanların hayatını sonlandırmasındaki dikkat çekici çelişki, hayatın anlamının varlığı ve yokluğu bahsinde düğümlenir. 2020 Mart ayından bu yana sosyal hayatı tekinsiz bir ortama dönüştüren Covid-19 salgını, ardından ekonomik istikrarsızlığın getirdiği korku ve kaygı, liyakatin öncelenmediği iş hayatı, gençlerin yaşama sevincine ağır bir darbe vurdu. Vurmaya devam ediyor. Gençlerin duygu dünyasını bilmiyoruz. Hayattan beklentilerini, hayat karşısında hissettiklerini bilmiyoruz. Onları dinlemekten korkuyor ve fakat aralarından biri kendi hayatına kıydığında kavgaya kaldığımız yerden devam etmek için hem de onun hayatı üzerinden onun ölümünü ölümüne beğeniyoruz. Fatma Barbarosoğlu.